Sorulması gereken bence Kılıçdaroğlu'na bir gazeteci olsaydım ben orada çıkışta Türkiye'de yaşayan herkesi dost olarak kabul ediyorsunuz. Sayın Erdoğan'ı da dost olarak kabul ediyor musunuz diye bir soru sormak <clears throat> gerekirdi.
O soruya verebilecek bir cevabı olduğunu zannetmiyorum.
Evet. Şimdi ne diyeceksin? Önce Sayın Arınç ne kastetti bu konuşmasıyla? Niye böyle bir konuşma yaptı?
Bülent Arınç genelde özgül ağırlığı olan birisi olarak nitelendirilir muhalif cephe tarafından. Ne zaman AK Parti, Erdoğan ve AK Parti iktidarının politikalarını hedef alan açıklamalar yapsa, özellikle FETÖ ile mücadele noktasında ne zaman bir açıklama yapmaya kalksa özgül ağırlığı olan siyasetçi olarak tanımlanır. Ama işte o özgül ağırlığı olan siyasetçi profili içerisinde çok açık ve net bir şekilde AK Parti milletvekillerini, AK Parti yönetimini ve AK Parti tabanını Sayın Cumhurbaşkanı'na karşı isyana davet etti.
Yani bu sözlerden onu mu çıkarıyorsun sen?
Yani ya bu sözlerden onu çıkarmıyorum. Bu sözler tam olarak o anlama geliyor. Tam olarak o amaçla söylenmiş sözler. Bakın bir değil, iki değil, üç değil, Bülent Arınç'ın AK Parti ve Erdoğan'a hedef olan açıklamaları bununla sınırlı değil. Şimdi iktidarın ve devletin FETÖ ile mücadele noktasındaki kararlılığına halel getirmek için bir benzinlikte karşılaştığını söylediği bir hakimin pompacılık yaptığı algısıyla KHK ile ihraç edilmiş olan Fethullahçı terör örgütü mensuplarını meşrulaştırma çabası içerisine girdi mi Bülent Arınç? Evet, girdi. Yani sanki bu ülkede iktidarla aynı düşünmeyen terör örgütüne, Fethullahçı terör örgütüne iltisakı ve irtibatı olmayanlar da o soruşturmalar kapsamında ihraç edilmiş ve gidiyorlar hayatlarını devam ettirebilmek için orada burada çalışıyorlarmış gibi bir algı oluşturdu. Bu bir. İki, devletin Milli Güvenlik Kurulu kararıyla Fethullahçı terör örgütünü bir tehdit olarak kabul etmesinden sonra başlatılmış olan soruşturma ve operasyonların meşruiyetini tartışmaya açmak için yapılmış olan Manisa'daki bir soruşturmayı baz alıp insanın cübbesini giyip savunası geliyor dedi mi bu adam? Bunu da dedi. Yetmedi. O soruşturma ve operasyonlara imza atan Manisa Cumhuriyet Başsavcısını, ki kıymetli bir hukukçudur, <clears throat> kıymetli bir yargı mensubudur, bu vatan için hayatını feda etmekten bir an bile tereddüt etmeyecek birisidir. Akif Celalettin Şimşek ne oldu? Adamı da yedi.
Bu operasyonlara imza attığı için bu adamı da yedi. Bülent Arınç'ın devletin ve hükümetin FETÖ ile mücadele noktasında attığı adımlarla ilgili rahatsızlığını dile getirdiği sadece bu iki örnek yok. Aynı toplantıda, sözüm ona Demokrasi Vakfı'nın toplantısında bu ülkenin demokrasisine en büyük darbeyi vuran Fethullahçı terör örgütlerini savunmak için lanet tayin bir örnek verdi ve bu örnekte bir kişinin isminin Fethullah olduğu için ve soy isminin Gü ile başladığı için inşallah Gülen değildir, o olmasa bile bu ülkede plakası FG ile başlayanlardan hesap soruldu demeye getirdi. Bir kere daha darbe vurmaya kalkıştı. Yani Demokrasi Vakfı adı altında yapılan bir toplantıda 15 Temmuz gecesi demokrasiye en büyük darbeyi vurmuş bir terör örgütünü meşru göstermek için abuk subuk bir örnek verdi, örnek anlattı orada.
Peki neden? Şimdi Bülent Arınç'ın çıkışları bu ilk değil. Sen de söyledin. Sürekli kendisinin de içinde bulunduğu partiyle ilgili, AK Parti ile ilgili sürekli eleştiriler getirdi ve her konuşması da bir krize neden oldu. Ama buna rağmen ne Bülent Arınç AK Parti'den istifa etti ne de AK Parti Bülent Arınç'la ilgili bir disiplin soruşturması başlattı.
Bakın, Sayın Cumhurbaşkanı'nın ahde vefa ile ilgili gerçekten aşmadığı bir çizgi var. Yani geçmişte yol yürüdüğü arkadaşları açık ve aleni ihanet noktasına gelmediği sürece partiden ve çevresinden dışlamaktan imtina eder. Bu vefanın borcudur. Yani nihayetinde Bülent Arınç'la da her ne kadar AK Parti'nin kurucusu olmasa da daha sonra katıldığı AK Parti kervanında birlikte hareket etti. Birçok badireyi birlikte atlattığına inanıyor Sayın Cumhurbaşkanı. O yüzden de bununla ilgili herhangi bir disiplin mekanizmasını, ihraç mekanizmasını çalıştırmadı. Bunu fırsat bilen Sayın Cumhurbaşkanı'nın vefaya olan bağlılığını fırsat bilen Bülent Arınç her fırsatta, bakın her fırsatta AK Parti, Sayın Cumhurbaşkanı ve devlet düşmanlığı kesimlere sufle vermekten geri kalmıyor. Bakın biraz önce verdiğim örnekler FETÖ ile ilgili. Herkesin ağzına sakız ettiği örnekleri kendi kafasından, hayal dünyasından uydurduğu hikayelerle verdi onlara. Ankara'da yine Ankara Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Melih Gökçek'le ilgili ortaya bir iftira attı. O iftira hala milletin ağzında sakız. Parsel parsel meselesi. Kendisine daha sonra sorulduğunda o söylediği iftirayı yaladı, yuttu. Hiçbir şey olmamış gibi. Ama ne değişti? O konuşmayı yaptığından bu yana muhalif cephenin ağzında sakız ettiği bir söylem haline dönüştü.
Yani bir baba, bakın genelde babalar evlatlarla sınanır.
Evet.
Babalar evlatlarının yapmış olduğu hatalarla hedef haline getirilir. Ama bu adam öyle bir adam ki evladı bununla sınanıyor. Açık söyleyeyim.
Ne gibi?
Evladı AK Parti milletvekili.
Doğru.
Mücahit
Arınç.
Arınç. Bakın ne yazıyor. Ha, okuyayım. Aynı denize dökülen farklı ırmaklarız. Ama sefere çıktığımız ilk günde dediğimiz gibi bu denizde tek bir gemi, tek bir rota ve tek bir reis var. Şimdi evladının bu duruşu babanın o reise isyan çağrısıyla bir araya getirdiğinde kim kiminle sınanıyor?
Evet.
Evlat babayla sınanıyor resmen şu anda.
Şimdi tabii Bülent Arınç'ın da cevap hakkı vardır. Burada kendisiyle ilgili konuşuluyor. Cevap hakkını ne zaman kullanmak isterse kullanabilir. Şimdi yani bu kadar çok eleştiriyorsa AK Parti'yi, benim merak ettiğim, bu kadar çok eleştiriyorsa AK Parti'yi neden AK Parti'de devam ediyor? Mesela çok yakın arkadaşı siyasette de benim bildiğim çok iyi anlaştıkları Abdullah Gül gitti, ayrıldı. Farklı bir pozisyonda duruyor ama Bülent Arınç hani istifa edip karşı cephede yer almadı.
Kurnaz. Kurnaz. Hayır, kurnaz. Bakın AK Parti kimliğiyle yapmış olduğu bu açıklamalar karşı tarafta itibar görüyor. AK Parti kimliğini çıkardığı gün bu açıklamaları yaptığında bu partinin tabanı da buna itibar etmez. Bu davaya gönül veren hiç kimse bu söylediklerine itibar etmez. Ama öbür tarafta AK Parti kimliğini çıkardığı gün Bülent Arınç'ın söylediği hiçbir sözün kıymeti harbiyesi olmaz. Şimdi o FETÖ ile ilgili geçmişte takındığı tavrı <clears throat> tırnak içerisinde ahmaklık etmişim diyen birisinin bu açıklamalarla ilgili ya oradaki kendine tanımladığı profile sahip olduğu için bu açıklamaları yapıyor ya içerideki truvatı olduğu için bu açıklamaları yapıyor.
Evet.
Şimdi truvatı olduğundan yola çıktığımızda niye istifa etsin ki? AK Parti kimliğiyle bu açıklamaları yaparak içeriden yıpratmak varken neden istifa etsin?
Şimdi burada kral çıplak sözüyle Sayın Cumhurbaşkanı'nı mı kastediyor tartışması var. Böyle şeyle baktığınız zaman çıplak bir gözle Sayın Cumhurbaşkanı kastediliyor. Çünkü AK Parti'nin tepesinde, Türkiye yönetiminin en tepesinde Sayın Cumhurbaşkanı var. Ben bilmiyorum, Sayın Arınç daha sonra bir açıklama getirip benim bu sözlerimin hedefi Sayın Cumhurbaşkanı değildir, yanlış anlaşıldım gibi bir düzeltme yaptı mı?
Hayır, bir düzeltmesi falan yok. Açıklamasının hala arkasında da durdu. Hatta bu açıklamasından dolayı onu eleştiren biraz önce söylediğin Sayın Mehmet Metiner'e çok ağır ifadelerin yer aldığı bir açıklama metni yayınladı. Hatta orada dava ehli olmayı Mehmet Metiner'inle tartışmayacağını bile kendisini çok daha üst düzeyde dava ehli olduğu gibi ifadelerin yer aldığı bir açıklama yaptı. Ama bu açıklamalarını ben Sayın Cumhurbaşkanı ile ilgili yapmadım diyemedi. Ya demesine gerek yok zaten, açık ve net. Buradaki hedef Sayın Cumhurbaşkanı. Onun için oradaki Haziran'da yer alan Kemal Kılıçdaroğlu avuçları yırtılırcasına alkışladı. Onun için Kılıçdaroğlu sıkmadığı eli toplantıdan sonra adeta öptü.
<laughs> Bu ilginç.
Böyle yani.
Yani şimdi tabii daha tartışılmaya devam edecek Bülent Arınç konusu.
Ama ben şuna inanıyorum.
Bülent Arınç'ın,
Sayın Cumhurbaşkanı bu yükü daha fazla kaldırmaz. Bak çok net söyleyeyim. Çünkü Türkiye'nin girdiği yeni evre normal bir evre değil. Yani dışarıdan ve içeriden her türlü saldırının ölçüsüzce, hiçbir değer yargısı tanımadan dozunu arttırarak geleceği bir dönemde her fırsatı içeriden gedik açmak için kullanacak birisinin yükünü ne Sayın Cumhurbaşkanı, ne AK Parti, ne de AK Parti tabanı daha fazla kaldıramaz.
evet, göreceğiz. Hani Bülent Arınç'ın da AK Parti'de kalmakla bir çıkarı var mı? Bir siyasi beklentisi var mı? O da tartışılır ama eğer yoksa da yani bunca eleştirdiğin bir partinin mensubu olmaya gerek var mı? Onu da bilmiyorum.
Yani bence olmadığını biliyordur.
Herkesin kendi değerlendirmesi. Şimdi.